Aziz Sıddık kardeşlerim, bu Medrese-i Yusufiye'de ders arkadaşlarım, bu gelen gece olan Leyle-i Berat, bütün senede bir kudsî çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nev'inden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de otuz bin olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı yirmi bine çıkar. Sair vakitte on ise şuhur-u selasede yüze ve bine çıkar.